İkişer ritmik sayma yardımıyla aşağıdaki tabloyu dolduracağım diyor. Oya'nın tabloya yazması gereken sayılar sırasıyla hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Çarpma işlemi ikişer çarpma ve ikiyi sırayla beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ile çarpacağım. iki kere beş on, iki kere altı on iki, iki kere yedi on dört, iki kere sekiz on altı, iki kere dokuz on sekiz, iki kere on yirmi eder. Soldan sağa doğru zaten bir örüntü, ikişer ikişer sayma örüntüsü olduğunu da görebilirsin. ondan yirmiye kadar ikişer ikişer sayılmış. Doğru cevabım C seçeneği. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden farklıdır? üç kere sekiz yirmi dört eder. altı kere dört yirmi dört eder. on iki kere bir on iki eder. Bir sayının bir ile çarpımı kendisidir. İşlem sonucu farklı olan istiyor. on iki ile diğer yirmi dörtten farklıdır. Doğru cevap C seçeneği. Ayla sıfırdan ona kadar olan doğal sayıların altı ile çarpımlarını büyükten küçüğe doğru sıralarsa hangi seçenekteki gibi sıralı? sıfırdan ona kadar büyükten küçüğe doğru diyor. Bir kere şu B seçeneğini sileyim. Burada sıfır, altı, on iki diye küçükten büyüğe doğru gidiyorsun. Şimdi sevgili öğrencim, mesela on tane altı altmış eder değil mi? dokuz tane altı elli dört eder. sekize doğru ineceğim. sekiz, yedi, altı diye. sekiz kere altı kırk sekiz. yedi kere altı kırk iki. altı kere altı otuz altı. beş kere altı otuz. Geri gidiyorum. otuz, yirmi dört, altı çıktı, on sekiz, altı çıktı, on iki, altı çıktı, altı, altı çıktı, altı ve sıfır. C seçeneğine baktığında altmış, elli dört, kırk iki. Nerede bunun kırk sekizi? Doğru cevabım A seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi bir sayının yedi ile çarpımı olamaz? yedi ile sıfırı çarparım, sıfırı bulabilirim. yedi ile ikiyi çarparım, on dördü bulabilirim. Yani bir sayı dediğimiz iki. iki kere yedi on dört. Bir sayı dediğimiz sıfır. sıfır kere yedi sıfır eder. yedi kere altı kırk iki değil mi? dokuz kere altı altmış üç. altmış üçten sonra yedi daha eklersem on kere yedi mesela yetmiş. sekiz kere yedi ne eder? elli altı. Yani sekiz ile çarpıyorum elli altı. dokuz ile çarpıyorum altmış üç. on ile çarpıyorum yetmiş ama altmış biri bir türlü bulamıyorum. Doğru yanıtım C seçeneği. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Bir sayının sıfırla çarpımı sıfırdır. on altı diye bir sayı. Nereden çıktı? Senin söylediğin olsun hiç fark etmez. Bu tarz sözel olan soruları, yani yazıyla olan özellik bildiren matematik sorularını senin orada örnekleyerek ispatlaman gerekir. Bir sayı, herhangi bir sayı, ben on altı dedim. Sen yirmi de, otuz de, kırk de. Bunu sıfırla çarpacağım. Ne olur? Sıfır olur. sekizi deneyelim. sekiz ile sıfırı çarpalım. O da sıfır olur. Demek ki bir sayının sıfırla çarpımı sıfırdır. Çünkü sıfır çarpma işlemini yutan elemandır. A doğrudur. B'ye bakıyoruz. Bir sayının bir ile çarpımı kendisidir.
Ben yirmi beş dedim. Senin rakamın ne acaba? Veya senin sayın ne? yirmi beş çarpı bir yirmi beş eder. Başka bir şey deneyelim. yüz otuz dördü deniyorum. Şu an aklıma gelen sayılar bunlar. Bazıları diyor ki nereden buldun yüz otuz dördü? yirmi beşi nereden buldun? Ya sen dene. Sen on dokuzu mu buldun? Onu dene. Aynı sonuca zaten ulaşacaksın. Burada örnekler vererek orayı doğru ya da yanlış olmadığını ispatlamaya çalışıyoruz. yüz otuz çarpı bir, yüz otuz dört çarpı bir, yüz otuz dört eder. Çünkü bir sayının bir ile çarpımı bir çarpma işleminde etkisiz eleman olduğu için etkisi yok. Bak yirmi beşi arttırmamış, yirmi beş kalmış. yüz otuz dördü arttırmamış, yüz otuz dört olarak kalmış. Etkisi yok çünkü bir çarpmada etkisiz elemandır. B seçeneği de doğru. C'ye bakıyorum. Bir sayının kendisiyle çarpımı birdir. altı. Kendisi altı. Çarptım bir mi etti acaba? Veya sekiz. Çarptım kendisiyle sekiz ile. bir mi eder sekiz kere sekiz? Veya dokuz veya on beş. Aklına hangi sayı geliyorsa bir sayının kendisiyle çarpımı bir olmaz maalesef. Yanlış olan C seçeneği. Oradaki özellikten yararlanarak bu soru çok kolay bir şekilde yapabilirsin. Gülen yüzle biri çarpıyorsun. Bir sayının bir ile çarpımı kendisidir. Kendisi de orada gülen yüz olduğu için işlem sonucu A seçeneği. Yani on dokuzda sen biri çarpıyorsun, yine on dokuz ediyor. Sayının kendisi ediyor. O zaman gülen yüzle de biri çarparsan gülen yüz olması gerekiyor orada da. Doğru yanıtım A seçeneği. Yukarıdaki işlemlerde A, B, C ve D yerine yazılması gereken sayılar hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? yedi kere iki on dört, zihinden bile yaparız. altı kere dört yirmi dört. Burada çarpım tablosunu bilmekte fayda var. dokuz kere üç de yirmi yedi eder. sekiz kere yedi de elli altı eder. Sırayla A on dört, yirmi dört, yirmi yedi, elli altı. on dört, yirmi dört, yirmi yedi, elli altı. Doğru yanıtım A seçeneği. Aşağıdaki çarpma işlemlerinden hangisinin sonucu tek sayıdır? altı kere yedi kırk iki. beş kere yedi otuz beş. sekiz kere altı kırk sekiz. Bir sayının tek olup olmadığına birler basamağı karar verir. Birler basamağında bir varsa, üç varsa, beş varsa, yedi varsa, dokuz varsa bunlar tek sayılardır. O zaman o sayıyı da tek yapar. Doğru cevabım otuz beş ile B seçeneği. Bir tablomuz var. Bu tabloya göre yedi tane sorumuz var sevgili öğrencim. Aşağıdakilerden hangisiyle yapılan işlemin sonucu sıfırdır diyor. Şimdi burada şimdi sol tarafa bakarsın, bu işlem tablosunu anlarsın. Ne işlemimiz? Çarpma. Altında çarpılacak olan sayılar altı, yedi, sekiz, dokuzu çarpıyorum. Ne ile çarpıyorum? sıfırdan dokuza kadar rakamlarla çarpıyorum. Şimdi buradaki sayı sıfırla, bir ile, iki ile, üç ile vesaire çarpıyorum. Aşağıdakilerden hangisiyle yapılan işlemin sonucu sıfırdır? Mesela altı tane sıfır, sıfır. yedi kere sıfır, sıfır. sekiz kere sıfır. Yani şu kareye bakar mısın? Sol tarafındaki sayıyla üst tarafındaki sayının çarpımı sekiz kere sıfır, sıfır eder. Oradaki kare sıfırsa doğru cevabım A seçeneği. Üçgen sayısı daireden ne kadar fazladır diyor bize. Üçgeni bulduk burada. Üçgen üst tarafında yedi var. Sol tarafında yedi var. yedi kere yedi kırk dokuz eder.
Daireye bakıyorum. Dairenin üstünde bulunan rakam beş. Sol tarafında bulunan rakam dokuz. dokuz ile beşin çarpımı kırk beş eder. Üçgen daireden ne kadar fazla? kırk dokuz kırk beşten ne kadar fazla? dört fazladır. Doğru yanıtım B seçeneği. Tabloya göre bir diğer sorumuz A artı B işleminin sonucu kaçtır diyor. A burada bakalım. A'nın yukarısında bir var. Sol tarafında sekiz var. sekiz ile birin çarpımı A eder. Yani sekiz. B'ye baktığım zaman B'nin üst tarafında üç var. Sol tarafında yedi var. yedi ile üçü çarparsam o da yirmi bir eder. Birisi sekiz, birisi yirmi bir. Bizden bu ikisinin soruya göre toplamını istiyor. sekiz bir daha dokuz, ikiyi de aşağı indirdim. yirmi dokuz. Doğru cevap B seçeneği. Bir diğer sorumuz C artı D işleminin sonucu hangi sayının tam katıdır? C artı D. C burada. Şimdi C'nin sol tarafında altı var. Sol üst tarafında dokuz var. dokuz kere altı elli dört eder. D sayısına baktığım zaman üstünde altı var. Sol tarafında altı var. altı kere altı otuz altı eder. Bunların ikisini toplayalım. Bu ikisinin toplamı diyor bana. altı dört daha onun sıfırı elde var bir. beş üç sekiz bir de elde dokuz doksan. doksan sayısı hangi sayının tam katıdır? doksanı kaça tam olarak bölebilirsin? Bir tanesini göstereyim. İşte doksanı sekize böleceğim. dokuzda sekiz bir kere var. bir kere sekiz sekiz çıkarttım bir. onda sekiz bir kere var. bir kere sekiz sekiz çıkarttım iki. Eğer doksan sekizin tam katı olsaydı iki kalan olmazdı. doksan dokuzun tam on katıdır. Bir katıdır yani. Doğru yanıtım A seçeneği. dokuzun verilmeyen katları hangi seçenekte doğru sıralanarak verilmiştir? dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere bir dokuz. Burası on sekiz, on sekiz yirmi yedi, otuz altı. Burası kırk beş, elli dört, altmış üç, yetmiş iki ve seksen bir olur. Yani yeşille gösterdiğim yerler sıfır, on sekiz, otuz altı, kırk beş, elli dört, yetmiş iki ve seksen birin olması lazım. Burada mesela seksen bir yok. Bak burada da otuz dört demiş. otuz altı diyeceğine bu da gitti. Doğru yanıtım sıfır, on sekiz, otuz altı, kırk beş, elli dört, yetmiş iki, seksen bir. C seçeneği. Tablodaki boyalı kutucuklara yukarıdan aşağıya doğru sırasıyla hangi seçenekteki sayılar yazılmalıdır? Boyalı kutucukları şöyle bir gösterelim. Yeşille gösterelim. Baktığımız zaman sevgili öğrencim, yukarıdan aşağı doğru bir kere altı ile dokuzu çarparım. Burası elli dört. yedi ile dokuzu çarparım. altmış üç yazılmış. sekiz ile dokuzu çarparım. Burası yetmiş iki. Burada dokuz çarpı dokuz seksen bir. Kutucuklara yukarıdan aşağı doğru hangi seçenekteki sayılar yazılmalıdır? elli dört, altmış üç, yetmiş iki, seksen bir. Doğru yanıtım A seçeneği.
Yıldız, daire, kare, üçgen. Buradaki bizden sıralama istiyor. Şöyle yapalım sevgili öğrencim. Bunları biraz daha meydana doğru aldık. Üstüne rakamlarını yazalım. Kare nedir kare burada? sekiz ile sıfırın çarpımı sıfır eder kare. Yıldızımız burada. O altı var. üç var üstünde. altı kere üç on sekiz eder. Yıldız yerine de on sekiz yazdık. Daireye baktığım zaman üstünde beş var. Sol tarafında dokuz var. dokuz kere beş kırk beş eder. Daire yerine de kırk beşimizi yazdık. Üçgene baktığım zaman üstünde yedi var. Sol tarafında yedi var. yedi ile yediyi çarptım. kırk dokuzumuzu da buraya yazdık. Küçükten büyüğe doğru en küçük kare olur. sıfır. Sonra yıldız gelir. Kare, yıldız, daire, üçgen. Doğru yanıtım B seçeneğidir.